Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz normal klasik Teknoküpür videoları gibi olmayacak. Bu video biraz daha böyle sohbet havasında olsun istedim. Ben Elon Musk'ın nasıl zengin olduğunu çok merak eden insanlardan birisiyim. Çok merak eden genç insanlardan birisiyim. Çünkü gençler kendilerine sürekli bir idol ararlar. İşte şunun gibi olayım, şunun gibi olayım. İşte küçük yaşlarda futbolcular olur. İşte böyle bilim adamları olur, astronotlar olur, işte girişimciler olur. Ben Elon Musk'ın hayatını cidden merak ettim. Bu adam nasıl e, bu kadar zengin olduğunu, hangi aşamalardan geçti, bütün bunların hepsini ciddi bir şekilde merak ediyordum. Dedim ki ben bunu araştıracağım zaten. Araştırdım, öğrendim. Dedim ki bunun neden bir videosunu hazırlamayayım? Mutlaka merak eden insanlar vardır. Mutlaka merak eden takipçilerimiz de vardır. Onlar da bu sayede Elon Musk'ın nasıl bu kadar zengin olduğunu bilmiyorlarsa öğrenmiş olurlar diye düşündüm. Videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basmanızı rica edeceğim. Çünkü çok yavaş ilerlediğimizi fark ettim. Belki de Türkiye'nin en yavaş büyüyen YouTube kanalı olabiliriz. Henüz hedeflediğimiz takipçi sayısına ulaşamadık. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız bize büyük bir destek sağlamış olacaksınız. Şimdi vakit kaybetmeden Elon Musk'ın nasıl bu kadar zengin olduğuna beraber göz atalım. Elon Musk bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Afrika'da doğuyor. Bildiğiniz gibi bilgisayarın tarihleri bin dokuz yüz altmış yetmişlerden sonra giderek popülerleşmeye başlıyor. Hatta ülkemize bin dokuz yüz doksanlardan sonra gelmeye başlamış. Elon Musk bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bilgisayara erişebilen şanslı çocuklardanmış. Bu adam bilgisayarını edinmiş ve kendi kendine bilgisayarı karıştırarak kod yazmayı öğrenmiş. on iki yaşına geldiğinde bir video oyununun kaynak kodunu beş yüz dolara satarak ilk parasını kazanmaya başlamış. Bu onun için büyük bir adım. Çünkü on iki yaşındaki bir çocuk için beş yüz dolar güzel bir para. Hatta Güney Afrika'da yaşayan bir insan için o dönemin şartlarında belki de çok çok daha büyük bir paraydı. Elon Musk on sekiz yaşında Kanada'ya taşınıyor ve Queen's Üniversitesi'ne başlıyor. Aynı zamanda saati on sekiz dolarlık bir işe başlıyor. Bu işte bir kereste fabrikasının kazanını temizlemek. Fiziki olarak ağır bir iş. Bu işi de yapıyor. Hani böyle direkt sadece bilgisayar başında çalışan bir adam değilmiş. Bunu görmüş oluyoruz. İlk iki yılını Queen's Üniversitesi'nde tamamlıyor. Amerika'daki Pennsylvania Üniversitesi'nden burs kazanıyor ve okulun geri kalan yıllarını Amerika'da tamamlıyor. Okulunu tamamladıktan sonra ise iş hayatına doğrudan giriş yapmış oluyor. Üniversite yıllarıyla da ilgili şöyle bir anısı bulunuyor. Elon Musk ve arkadaşı, üniversitedeki ev arkadaşı, evlerini bir konuşmacıya kiraya veriyorlarmış. Ve konuşmacıyı dinlemek isteyen kişiler eve geldiği zaman kapıda kişi başı beş dolar gibi bir ücret alıyorlarmış. Hatta bunu anlatırken evin kirasını, aylık kirasını bir gecede çıkartabiliyorduk diyor.
bin dokuz yüz doksan beş yılına gelindiğinde de kardeşiyle birlikte Zip iki isimli bir projeye başlıyorlar. Bu proje gazeteler için bir şehir rehberi projesi. Bu projeye başlamak için babalarından yirmi sekiz bin dolar gibi bir sermaye istiyorlar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde ise Zip iki projesini üç yüz yedi milyon dolara satıyorlar. Elon Musk ise bu satıştan yirmi iki milyon dolarlık payını alıyor. Bu elde ettiği gelirin büyük bir kısmıyla çevrim içi bankacılık hizmeti sunan X nokta com'u kuruyor. Bu X nokta com daha sonra PayPal'a dönüşüyor. PayPal'da iki bin iki yılında eBay tarafından satın alınıyor. Tabii ki de Elon Musk'ın, e, bu şirkette çoğunluk hissesi bulunuyor. Yani çoğunluk Elon Musk'a ait. PayPal'ın eBay'e satılmasından ise Elon Musk tam olarak yüz seksen milyon dolar gelir elde ediyor. Bu da onun için büyük bir para. Çünkü daha önceki projeden yirmi iki milyon dolar kazanmıştı. Bunda da yüz seksen milyon dolar kazanıyor. Yani bildiğimiz parasını katlaya katlaya gidiyor. Bunu kolay bir şekilde söyleyebiliriz. Kazandığı parayı yeni işlere yatırarak ve yeni birkaç farklı işe yatırarak ise yoluna devam ediyor. iki bin iki yılında satışın hemen ardından bugünkü bildiğimiz SpaceX şirketini kuruyor. Ardından iki bin sekiz yılında ise Tesla'yı kuruyor. iki bin sekiz yılı Elon Musk için kara bir yıl olmuş. Çünkü Tesla'yı kurduktan sonra eşinden ayrılıyor ve maddi problemler yaşamaya başlıyor. Hatta iki bin on yılına kadar arkadaşlarından aldığı borçlarla geçimini sağladığını söylüyor. iki bin onda Tesla borsaya açılıyor ve buradan ciddi gelirler elde etmeye başlıyor ve tekrardan kendi geçimini kendisi kontrol etmeye başlıyor. Kendisi idare etmeye başlıyor. iki bin on iki yılına gelindiğinde ise Tesla hisseleri büyük fiyatlanmalar yaşıyor ve Elon Musk iki milyar dolarlık servetiyle Forbes'un milyarderler listesine giriş yapıyor. Elon Musk'ın iki bin on dokuz yılında toplam seksen dokuz milyar dolarlık bir servete ulaştığı açıklanmıştı. Bununla birlikte Elon Musk'ın tatil yapmadığı biliniyor. Hatta açıklamalarında SpaceX kurulduğundan bu yana, yani iki bin iki yılından bu yana yalnızca iki haftalık tatil yaptığını söylüyor. Tatil yapmayı seven bir insan değil, sürekli çalışıyor, sürekli yeni projeler geliştiriyor. Biraz da sizlere bu projelerden bahsedeceğim. SpaceX bildiğiniz gibi bir, e, uzay şirketi. Öncelikle bunların bir Starlink projesine bakalım. Starlink projesinde dünyanın yörüngesine kırk iki bin tane uydu gönderecek ve bu uydular sayesinde dünyanın her noktasına yüksek hızda ve uygun fiyatlı internet sağlayacak. Yüksek hızda diyorum ve uygun fiyatlı diyorum ama bu bölgeye göre değişim sağlayabilir. Hani uygun fiyatlı diyorum ama belki de çok pahalı olacak. Belki de bizim ülkemizde çok pahalı olacak veya Amerika'da çok ucuz olacak. Bunları Şimdilik konuşmak biraz yersiz olabilir. Bunun dışında SpaceX NASA'ya bildiğimiz taksi hizmeti sağlıyor. Nasıl taksi hizmeti sağlıyor? Normalde NASA astronotları göndereceği zaman kendi roketini imal ediyor ve uzaya gidiyor. Tek kullanımlık roketler üretebiliyordu. SpaceX burada son derece bir dönüm noktası sayılabilecek bir gelişme ile sektöre adeta yön verdi. Birden fazla kez kullanılabilecek roketler üretmeyi başardı ve geçtiğimiz günlerde size internet sitemiz Teknoküpür'den de anlattığımız gibi NASA astronotlarını Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştırdı ve geri döndü. Hatta bir defasında geri dönerken patladı. Böyle bir durum da söz konusu oldu. Ama bu tabii ki de Elon Musk'ı yıldırmıyor. Gelelim Tesla şirketine. Tesla'da bugün altı yüz otuz milyar dolar büyüklüğe, piyasa değerine ulaşmış bir şirket. İlk ortaya çıktığı zaman benzinli ve dizel otomobil üreticileri ve bunların yöneticileri Tesla'yı adeta yeriyorlardı. İşte elektrikli araç mı olur? Elektrikli araçlar işte benzinli ve dizel kadar etkili olmaz, o kadar konforlu olmaz, o kadar verimli olmaz diyorlardı. Ama şu an Tesla'nın yükselişiyle birlikte bu şirketlerin düşüşünü de görüyoruz. Tesla şu an dünyanın belirli yerlerinde satılabiliyor. Dünyadaki bütün lojistik ağ üzerinde çalışma yaptığını belirten Elon Musk dünyanın her noktasına Tesla araçlarını satacağı gibi Tesla'ların şarj istasyonlarını da kuruyor. Bu da onun bir diğer yatırımları olarak biliniyor. Yani adam birçok konuda birçok yatırımı yapıyor. Yalnızca bir yere bel bağlamıyor ve kendini sürekli geliştirerek gidiyor. Tek bir projeye bağlı olsa belki de bu kadar servete erişemeyecekti. Bir diğer projesi de Hyperloop projesi. Bu da The Boring Company isimli bir diğer şirketinin oluşturmuş olduğu tüneller içerisinde saatte bin ile bin iki yüz kilometre hıza ulaşabilen bir kara aracı. İçerisinde belirli bir kapasitede insan alabilen ve e, o tünellerin içerisinde sürtünmesiz bir şekilde e, çok hızlı şekilde hareket ederek uzun mesafeleri adeta bir e, hava yolu taşıtıymış gibi kısaltabiliyor. Bir diğer projesi de Neuralink projesi. Bu projesinde de Parkinson, demans, Alzheimer ve felç hastalarını yaşadıkları problemlerinden arındırabilmek için, hayatlarını daha düzgün bir şekilde yaşayabilmelerini sağlamak için bir çip projesi aslında. Bu birçok insan tarafından, birçok bilim insanı tarafından tartışıldı. Çünkü bu beyne yerleştirilen bir çip ve bu çipin yapay zeka ile kontrol edilmesi, yani beynimizin yapay zeka ile kontrol edilmesi temeline dayanıyor. Bu ahlaki olarak ne kadar doğru veya insanların doğrudan iradesine müdahale edilecek mi? Bu sorular çok yaygınlaşmaya başladı bu projenin açıklanmasıyla birlikte. Ama Elon Musk yine pes etmiyor.
Yaptığı projeyi kanıtlamaya çalışıyor. Domuza Neuralink isimli bu çipi takıyorlar ve domuzun hareketlerini kontrol edebiliyorlardı. Ve bunun dışında birçok hayvanlı testin daha süreceğini açıklamıştı. Fütüristik projelerle bildiğimiz Elon Musk'ın hayatı bu. Bu adam böyle zengin oldu. Elon Musk yüz kırk yedi milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin ikinci insanı konumunda. Bu şekilde devam ederse zaten büyük ihtimalle Amazon'un sahibi Jeff Bezos'u da rahatlıkla geçecektir diye tahmin ediyorum. Bu ivmesiyle devam ederse belki de bir sonraki nesil tarafından hiç ulaşılamayacak kadar da zengin bir insan haline gelebilir. Bunu hep birlikte göreceğiz zaten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Videomuzun altına dilediğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. Bilgimiz yettiğince hepsine tek tek cevap vereceğiz. Hoşça kalın.